Selamlar herkese, ben Burak ve bugün P B sunucusuna eklenen yeni sandıklardan ve görevlerden bahsediyor olacağım. Ee, şöyle ganimete girdiğim zaman düzen sembolü ve kaos sembolü adı altında iki tane simgem var. Ee, burada gördüğünüz gibi sıfır yazıyor. Bu sayıları artırdığım zaman, bunlardan topladığım zaman bazı ödüller kazanıyoruz. İşte Riven çerçevesi iki yüz seksen sembole, düzen küresi, işte, e, geçici ifadeler, anahtar parçacığı, gelişmiş Riven simgesi gibi, e, ödüller kazanacağımız bir etkinlik geliyor. Burada ganimetten şöyle girdiğimiz zaman on birli setlerimiz var, beşli setlerimiz var ve tabii tekli setlerimiz var. En avantajlısı elbette on birliler. Bununla birlikte düzen sembolleri de satılıyor olacak. Ee, mesela bin dört yüz yetmiş beş raid puanı yedi yüz düzen sembolü alıp az önce gösterdiğim kozmetikleri açıyor olacaksınız. Ee, şimdi hepsinden şöyle birer tane alıp karlı mı değil mi P B'den bir kontrol etmek istiyorum. Şimdi tekrar ganimete dönelim. yirmi üç tane kutum oldu. Bununla birlikte iki yüz on tane düzen sembolüm ve yüz on tane de kaos sembolüm oldu. Bu arada sandıkların içini açmadan önce, e, bu sandıkların içerisinde bizi neler bekliyor hemen bunlara bir göz atalım. E, günlük alma sınırına zaten erişmiş oldum. E, günlük en fazla on artı bir olan seti alabiliyorsunuz. Yani on bire müsaade ediliyor anladığım kadarıyla. İçinde neler var diyeceksiniz. on tane klasik sandığım var. Bununla birlikte bir tane zaten bonus sandığı veriliyor. Tabi on birde anahtar yanında ve yüz onda düzen sembolü kazanıyorum. Aynı şekilde on bir tane sandık, on bir tane anahtar ve yüz on tane de kaos sembolü elde ediyorum. Ve, e, düzen yolu kartımda da alacağım şeyler yine yüz düzen sembolüm, totemimi alıyorum, bir tane sandık ve anahtarımı alıyorum, bir tane düzen küresi alıyorum. E, bu düzen küresinin içinde mutlaka bir tane hatıra kostüm oluyor. Bununla birlikte ilave düzen küresi ganimeti de çıkabilir. Kesin değil ama olabilir. Ve ekstra görevler kazanıyorum. Şimdi ganimete tekrar dönüp açmaya başlayalım. Şu an gördüğünüz gibi iki yüz on tane düzen sembolüm, yüz on tane de kaos sembolüm oldu. Bunlarla gördüğünüz gibi şu kozmetikleri, e, çerçeve olur, geçici ifade olur ya da anahtar parçacığı gibi içerikleri elde edebiliyorum. Şimdi sandıkları açmaya başlayalım. Acaba karlı mı yoksa bildiğimiz, e, normal sandıklar gibi mi? Şöyle başlayalım. Oo. E, güzel bir başlangıç sanki ya. Şans mı acaba? Bence çok güzel bir kostüm. Ee, bu da güzel. Bir tane daha bir şey var sanırım. Evet, bir de cevher elde ettim. Ee, devam edelim.
Ezreal geldi. Tamam. Lux geldi. Altın kanat Kayle. Çok iyi. Ee, efsanevi ikinci kostüm oldu. Zombie Ryze. Can düşmanı Jax. Mecha Aatrox. Bu da güzel. Yan kesici Twisted Fate. Bence bu da güzel bir kostüm. Hadi canım. Gerçekten bu kadar karlı olamaz herhalde, değil mi? Muhtemelen şans. Mezarlık meleği totemi ki bence e, efsanevi bir totem. Ben çok seviyorum bunu kullanmayı. Bir adet daha cevher. yüz elli turuncu örs. Karnaval maskesi. Sihirdar simgesi güzel görünüyor. Bir on tane daha açalım. Şampiyon. Bir şampiyon daha. Bir şampiyon daha. Doğuştan savaşçı Kayle. Yani ki bu kostümü de şundan dolayı seviyorum. Kayle'ın yüzü görünüyor. Bence güzel bir detay. Mezar çiçeği Zyra. Çok güzel. Yıkıcı Nunu. Ee, Nunu'yla pek alakam yok. O yüzden kostüm hakkında yorum yapamayacağım. Bu kostümü de tam olarak bilmiyorum. Memur Trundle. Güzel. Bu kostüm de güzel. Işık fırtınası Wukong. Ya gerçekten bu kadar güzel şeyler çıkacaksa normal sunucuda alınabilir yani. Yani bu kadar güzelse net bir şekilde açılabilir. Optik güçlendirme totemi. Bir cevher daha. Kaç sandığım kaldı? Bir tane muhtemelen. Ejderha terbiyecisi Tristana. Yani ciddi anlamda çok büyük bir şans. Muhtemelen normal sunucuda bu kadar şanslı olmam diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla efsane açtım. Şimdi bakarız bir. Cidden çok güzel kostümler denk geldi. Ee, bunları da nasıl kullanacağız? Örnek olarak bir düzen küresi almak istiyorum. Hemen yüz kırk tane puanımı basıp bir düzen küresi elde ediyorum. Aynı şekilde burada da yüz on tane kaos sembolüm var. Bununla da ne alalım? Mesela şu simgeyi alalım. Gördüğünüz gibi seksen ödeyip bu simgeyi açmış oluyorum. Şimdi şu düzen küresini de bir açalım. Hatıra kostüm gelecek. Ee, ve bir ihtimal ekstra bir kostüm daha gelme şansı var. Bakalım. Hapishane kaçkını. yirmi düzen sembolü geldi. Güzel. Bir tane daha açalım. Leopard Nidalee. Ya bunun yükleme görseli çok tatlı. Ve yine o altmış düzen sembolü geldi. Ee, etkinliği özetleyecek olursam burada görevlerimiz olacak. Bu görevleri tamamladıkça sembol kazanacağız. Bu sembollerle içerik açabileceğiz. Ücretsiz de açabilirsiniz hiç para ödemeden. E, çünkü bu görevleri yaptıkça zaten hesabınızda simgeler birikecek. Bu simgeler yeterli düzeye geldiğinde istediğiniz içeriği satın alabileceksiniz. Yani şu an için Çok eğlenceli bir görev sistemi gibi görünüyor. Sunucuya geldiğinde de gerçekten bu kadar karlı olur mu bilmiyorum. Aslında ben yarın bir on tane daha kendim bir açıp bakarım. Çünkü çok fazla efsanevi kostüm geldi. Şöyle bir bakıyorum. Mesela Kayle çok güzel. E, bunun dışında bence çok hoş bir kostüm bu da. Bakalım şöyle. Yani bu da çok hoş mesela. Işık Fırtınası Wukong çok güzel. Yine keza Mezar Çiçeği Zyra çok tatlı. Memur Trundle çok iyi. Mecha Aatrox bence çok karizmatik bir kostüm. Leopard Nidalee'yi çok seviyorum. Muhabir Janna zaten çok iyi. Ezreal zaten güncellenmiş haliyle bence muhteşem görünüyor. Eğer bu şekildeyse efsanevi kostüm çıkma şansını okumadım açıkçası. Böyle bir şey varsa e, net böyle bir beş on tane açılabilir gibi aslında. Ama e, Riot puanı harcamadan da içerik elde edebileceğiniz bir etkinlik. Bu kısmı çok önemli bence. E, yine takdir edilesi bir iş gibi geliyor bana. Çünkü e, herkes bu oyuna para yatırmak zorunda değil. E, ama bu tarz etkinliklerle e, insanlar gerçekten ücret ödemeden bazı kozmetiklere sahip olabiliyorlar. E, bunun önünü açmak açısından güzel bir etkinlik gibi görünüyor. Genel olarak bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ayrıca kanalıma da abone olarak gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.